Bir merhaba de. Bu da onun merhabası arkadaşlar. <laughs> Çok güzel gülüyor değil mi? Bir dakika, size kendisini göstermem lazım.
Bak bak.
El salla bakayım. Merhaba. <laughs> Bak.
Ne güzeldir diyebileceğimiz tüm güzel anılarımıza dair olsun sözler. Ve yaşamak istediklerimize, umut ettiklerimize, hayal ettiklerimize dair olsun. Ne güzeldir diyebileceğimiz güzel günlerimiz olsun. Ne güzeldir dört gözle beklediğiniz bir haberin gelmesi, ağrının dinmesi, yıllar sonra bir gün bir yerde, çocukluğunuzda annenizin sizin için yaptığı kurabiyelere rastlamak. Yağmurdan sonra açan güneş, buz gibi sokaktan sıcacık eve girmek ne güzeldir. Yorgunluktan bitmişken yatağa uzanmak, tuttuğunuz takımın ezeli rakibini yenmesi, kızgın kumlarda uzun uzun yattıktan sonra bedeni denizin serinliğine bırakmak ne güzeldir. Sabahları kızarmış ekmek kokusuyla uyanmak, bir doktor muayenehanesinin kapısından şüpheleri dağıtmış olarak sevinçle çıkmak, yaz sıcağında bir öğlen uykusunun mahmurluğunu buz gibi bir dilim karpuzla atmak, bir bahçenin önünden geçerken duyduğunuz hanımeli kokusu, sabah uyanıp o gün tatil olduğunu hatırlamak, artık bitti derken sizi arayıvermesi ne güzeldir. Yaşlı ana babanızın hala çaldığınız kapının arkasında ya da hattın öbür ucunda olması, fırından yeni çıkmış ekmeğin köşesi, bir köşede birbirine sarılmış uyuyan kedi yavruları ne güzeldir. Evinizden pişmekte olan etli biber dolması kokusunun yayılması, soğuktan titrerken elinize tutuşturulan bir bardak çay, meteliksiz bir gününüzde çoktandır giymediğiniz ceketinizin cebinden para çıkması ne güzeldir. Onunla ilk kez yalnız kalmak, uzun, sıcak bir yürüyüşten sonra karşınıza çıkan bir çınar altı, sabahtan beri ayağınızı vuran ayakkabıları çıkardığınız an, sudan bir sebeple küstüğünüz arkadaşınızla barışmanız, yıkanmış, ütülenmiş, mis gibi kokan yatak takımlarının koynunda uyumak, bir sandalın kenarına oturarak bacakları denize sallandırmak, en sevdiğiniz yemeğin ilk lokmasını ağzınıza aldığınız an ne güzeldir.
En önemlisi nefes almak, konuşmak, duymak, yürümek, görmek, anlamak ne güzeldir. Ve ne güzeldir arkadaşlarınızdan, sevdiklerinizden alacağınız sıcacık bir merhaba, sıcacık bir kucaklaşma ne güzeldir. Kıymetini bilmek lazım tüm yaşanan güzel anların. Kıymetini bilmek lazım kaybetmeden birçok güzel anın. Kıymetini bilmek lazım kaybetmeden birçok güzel insanın. Kıymetini bilmek lazım birçok güzel hatıranın. Ne güzeldir diyebileceğimiz birçok güzel ana selam olsun.